What's new? Buenos Aires, Corrientes.
Nasıl hayatım, affettirebiliyor muyum sana kendimi?
Bilmiyorum ki ya, bu affetmek çok zor bir iş be ama... Aa, ben bundan çok sıkıldım. Derhal biraz ıı, Malibu rica edeyim. Ay.
Tabii hayatım, hemen. Evet, işte Malibu'nda hazır. Uy, ne kadar münasebetsiz varsa bizi bulur zaten.
Ama yani şimdi bu keyifli atmosferi bırak, şurayı bırak git. Kapıyı aç aman ya.
Dur hayatım, ben açarım.
Oo. Ay aç vallahi.
Kanka merhaba. Kanka?
Aa!
Bu ne hal oğlum?
Ee, şey ben geçen yıl bu yıl hiç tatil yapmamıştım. Kendi kendime dedim ki Mazhar madem sen tatile gidemiyorsun, tatili eve getir. <laughs>
Ulan ne adamsın ha? Yakında kafayı yiyeceksin valla.
Oh.
Peki şu makarna reklamı işi ne oldu?
Makarna reklamı işini bitirdim de, bitirdim de, bitirdim de, bitirdim. Gel benle, gel benle. İşte burada. Bürkül burgulu makarnaları. İçinde en çok M olan makarna.
M.
Hmm. Hmm. <laughs> Nefis bürkül burgulu makarnaları.
Ulan, ulan bomba lan bu bomba. Hadi hadi bunu hemen e, Mönder Bey'e götürelim.
Olmaz, ben göndermeye falan gidemem. Öğlene kadar izinliyim. Kirpik kılımı bile kıpırdatmam. Çünkü reklamı Önder Bey'e faksladım. Faksladım.
Yılansın sen yılan.
Hadi güle güle. Hadi lan, hadi, hadi güle güle. Oo. Ne kapı? Nedir bu benim Bodur'dan çektiğim be? Aman. Ne var Bodur?
Minik kuşum. Gelin kızlar gelin, buyurun buyurun buyurun. Bu tarafa böyle gelin gelin. Geçin bakayım, geçin geçin.
Beni seçin, beni seçin.
Geçin şöyle geçin, geç canım geç geç. Gel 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 sen de geç. Geç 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 sen de geç.
Anne nedir bu ya?
Olamaz.
Anne bu kızların geliş amacı benim evime iltica etmek değil herhalde.
Hayır, biz seçmeceyiz. Yani içimizden biri sizi kazanacak.
Sen sussana. Sus sus. Bana bak, susmazsan sıra sana gelmeyecek. Minik kuşum, bu hanım kızların hepsi Türkiye'nin dört bir yanında yapılan elemeler sonucu tespit edildi. Yani anlayacağım bu hanım kızlar buraya seninle evlenip mutlu bir yaşam sürmek için geldiler.
Ne? Yani benim için mini bir güzellik yarışması mı düzenledin?
Ay, kadına bak. Oğlunu evlendirmek için Süha Özgerme olmuş.
Lütfen abi, bunlardan birini beğen de evlen artık. Senin yüzünden evlenme çağım geldi de geçiyor bile.
Hemen kendini araya sokuşturmasan olmaz değil mi? Edepsiz.
Beni seçin Mazhar Bey, beni seçin. Hem biz sizinle neredeyse ayrılmaz bir ikili olduk. Kuponla porselen tabak, pilavla kuru, tapuyla Da kadastro gibiyiz.
Ay sus Reyhan sus. Sus vallahi diskalifiye ederim seni yarıştan. Bak minik kuşum. Ee, bu hanım kızın adı Bademgül. Şantiye, Fıldır Nur ve Tık Tık Naz. Gel etme artık Naz. Bekar gezme bütün yaz. Hadi evlenmeyi düşün biraz.
<laughs> Ay ne güzel şiir gibi konuştunuz Menkıbe Hanım teyzeciğim.
Demek Mazhar'ı evlendirmek istiyorsun ha Menkıbe Hanım? Yemezler. Mazhar'ın bedeni öyle ama ruhu dipdiri bir sahibi var burada.
Sırf senin mürüvvetini görebilmek için bak ne biçim organizasyonlara imza atıyorum. E sen de artık içlerinden birini seçiver hadi minik kuşum.
Şunları göndereyim de biraz ferahlasın ev. Ay, yine yağmurlar kesiliyor.
Tamam, şimdi sıra bana geldi. Benim adım Reyhan. Yarışmaya üç mahalle öteden katılıyorum. Kendimi uzun uzadıya uzun tanıtmak istemiyorum. Beni bilen biliyor zaten. Özellikle de siz Mazhar Bey. <laughs>
Ya gözüm abla. Ne yapacağım ben bu menkıbe cadısıyla? Bir türlü uslanamadı gitti.
Hayırdır yine ne yaptı Ruhsar'cığım?
Yine aynı şey yaptı. Mazhar evlenmeyeceğim dediği halde onu evlendirmeye çalışıyor.
E ana yüreği bu. Oğlunun mürvetini görmek istiyor tabii ki.
Sen de cadıdan yana mısın, benden yana mısın be gözüm abla?
Canım tabii ki senden yanayım. Ama aklım fikrim Saadettin'in bir an önce vefat etmesinde olduğu için aklımı tam olarak sana veremiyorum Ruhsar'cığım, kusura bakma.
Sabah sabah Mazhar'ı seçip evlenmesi için tutmuş dört buçuk tane kız getirmiş.
Dört buçuk mu?
Evet, dört kız artı Reyhan.
Bu kadın kadar sebatlısını görmedim. Yani neredeyse benim Saadettin'i merhum etme çabamı bile geçiyor.
Ne yapacağımı şaşırdım gözüm abla.
Bir dakika bir dakika aklıma bir şey geldi. Ama dur. Önce Saadettin için yaptığım şu gaz kaçıran şofbeni tamir edeyim, ondan sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El